Haftalık ESAM konferanslarının bu haftaki konuğu eski Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez oldu. Programa AK Parti'nin kurucularından Bülent Arınç da katıldı. Mehmet Görmez, İslam'ın geleceği ve geleceğin İslamı üzerine konuşma yaptı.
Ama bu konulara ev sahipliği yaptığından dolayı, sizin gibi kıymetli hocamızı bu akşam misafir ettiğinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
ESAM'ın bu haftaki konuğu Mehmet Görmez'di.
Başta merhum Başbakanımız Necmettin Erbakan hocamız olmak üzere bütün büyüklerimize, ahirete irtihal edenlere rahmet diliyorum.
Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin her hafta düzenli organize ettiği Çarşamba Sohbetleri programının konusu İslam'ın geleceği ve geleceğin İslamı oldu.
Muhterem hocamız Profesör Doktor.
Programda Mehmet Görmez, Müslümanların içerisinde bulunduğu karamsarlık ve ümitsizlikten de bahsetti.
Kur'an-ı Kerim'in en büyük haramlardan kabul ettiği yeis ve kunut olarak ifade edilen ümitsizlik ve karamsarlığın Müslüman coğrafyada çokça egemen olduğunu,
AK Parti kurucularından 22. dönem milletvekili Bülent Arınç da konferansta söz aldı.
Mallarına çökebiliriz. Onları ganimet olarak
Arınç, Karar Gazetesi yazarı Ahmet Taşgetiren'in geçtiğimiz günlerde kaleme aldığı yazıdan da bahsetti. Ahlakla ilgili iktidarı destekleyenlere imada bulundu.
bu dereden, bu nehirden suyunu dolduruyor. Ben de elimden geleni doldurayım. Oğlum kızım bir yerde iş bulsun. Bazı ihalelerden ben de iş alayım. Bütün bunlardan sıkıntı veyahut da şikayet etme hakkınız yok. Bak işte Ayasofya açıldı.
Arınç son olarak eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'e soru sordu.
Ama harp hiledir düsturu neyi içeriyor? Biz Türkiye'de kiminle harp ediyoruz? Böyle bir harp var mı? Diyar-ı İslam'da mıyız? Diyar-ı küfürde? Bunlar bizim gençliğimizdeki kavgalardı. Kim kimle harp ediyor? Bunu Türkiye ölçeğine koyarsak böyle bir şey ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır?
Mehmet Görmez, Bülent Arınç'ın sorusuna İslam tarihinden örneklerle cevap verdi.
Müslüman coğrafyada çokça egemen olduğunu.